Kimse yanlış anlamasın. Hiçbir şey sorun değil. Hiçbir şey değil.
Şu anda ansızın bir canlı yayına başlattık da bu canlı yayında pek insan olacağını zannetmiyorum. Nasıl olsa kanala yüklenecek. Kanaldan canlı yayın olaraktan insanlar yine de izleyecek. Ben normal video çeker gibi yapıyorum. 50 gündür neyi? Video çekmiyorum. Bu esnada ne yaptığımı görmek isteyen kardeşlerime kendi <coughs> bahçemdeki bağın demirlerini söktüm. Çubuk demirleri, lama demirlerini, köşebent daha doğrusu. Onlarla ben bir sera hazırlığı yapıyorum. Bu üreteceğim fide serasının malzemesi. Şu demir büyük seramın demiri. Bir şekilde bunlarla sera çalışmaları yapacağım. Allah izin verirse bahçeye, kepçeye sokacağım. Tertemiz temizlettirip çok güzel bir şekilde sera ortamlarına başlıyorum. Solucan gübremle tamamen yeni bir döneme başlıyorum. Üretim dönemine. Tamamen solucan gübresiyle yapacağım. Bir sistem oluşturacağım Allah izin verirse. Dediğim gibi ansızın açtım bu canlı yayını. Pek insanın geleceğini zannetmiyorum ama olsun varsın, nasıl olsa kanala otomatik olarak yüklenecek. Ve bu kanalda bu videoyu da görecekler. Ben uzun zamandan beri video çekmiyorum. Çok yoğun olduğum için. Bu benim bağdan, asmalardan söktüğüm demirler 2 metre boyunda. Bu demirleri tamamen çok güzel bir şekilde temizledim. Demiri de göstereyim şöyle size. Bu demir tamamen bir işlemden geçiyor, temizleniyor. Çok eğrilerini buraya yığıyorum. Onları da parça malzemeler için kullanıyorum. Sizin anlayacağınız çok aşırı derecede yoğun bir çalışmam var. Ve bu çalışmanın neticesinde Allah izin verirse bu sene çok güzel bir ortam hazırlayacağız. Gel Emine gel. Gel kızım gel. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Gel kızım gel. Gel küçük küçük küçük. Gel. Gel aslan gel. Aslan gel. Aslan. Gel oğlum. Şu anda Allah izin verirse bu çalışmaları yaparken inşallah bu sene çok güzel videolara sahip oluruz. Allah'ın izniyle olacağız da. Çağırma birader köpekleri, başka yere git. Verme, verme köpeklere. Başkasına ver.
Allah izin verirse bu çalışmalar yaparken de bizim bu seneki solucan gübremizde yayına gelen kardeşlerimiz oldu. Bu seneki solucan gübre üretimimizde Allah izin verirse çok güzel şeyler yapacağım. Onları da zamanla göstereceğim. Bu kısa bir canlı yayın olsun kardeşler. Benim ne yaptığımı az buçuk anlayın diye size ufacıktan bir örnek verdim. Allah'ın izniyle zamanla göreceksiniz. Çok güzel ortamlarımız olacak.